Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümünü tanıyoruz. Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü doğa olaylarında daha fazla ön plana çıkan bir bölüm. Bu noktada yeterli insani gücü karşılamak amacıyla kurulmuş bir bölüm. Arkadaşlar, eğitiminiz iki sene ve yirmi günlük bir staj zorunluluğunuz var. Bu yirmi günlük stajınızı parça parça şekilde de yapabilirsiniz. Tek bir seferde de yapabilirsiniz. Sadece ve sadece ön koşul olan şey şu: birinci sene dolmadan staj yapamazsınız. Yani ikinci sınıfın başında staja başlıyorsunuz. Avantajları nelerdir? Avantajları sadece özelde değil, sivil toplum kuruluşlarında da iş imkanı buluyorsunuz. Sivil toplum kuruluşları derken neyden bahsediyorum? Hemen bunu da açayım. Bilindiği gibi son zamanlarda afetlerde devletimizle beraber yardım kuruluşları da görev almakta, yani e, faaliyet göstermekte. Fa- bu doğal afetlerde bunu gördük. İşte bu insani yardım kuruluşlarında, vakıflarda iş imkanı bulabilmektesiniz. Peki geleceğe dönük benim öngörülerim neler? Bilindiği üzere son zamanlarda bayağı bir doğal afet oldu. Bu doğal afetler e, bu bölüme ne kadar ihtiyaç olduğunu gösterdi mi bize? Gösterdi. Çünkü orman yangınlarında bildiği, bilindiği gibi e, çok fazla maalesef müdahale edilemedi. E, ki arkadaşlar bakmayın, bu orman yangınlarına havadan müdahale pek de etkili olmuyor. Karadan müdahale daha fazla etkili oluyor. O yüzden insani güç önemli. Bu, bunu bize gösterdi. O yüzden devletin bunu ben değerlendireceğini düşünüyorum. Tabii ekonomik kriz, Covid, bunlar e, bazı engelleyici etmenler ama yine de doğal afette e, gözden kaçırılmaması gereken bir koşul veyahut e, nokta, bu şekilde değerlendirebiliriz. K P S S'den atanma puanlarınız kaç? K P S S'den kaç almanız gerekiyor buraya, bu bölümde atanmanız için? K P S S'den yetmiş sekiz yetmiş dokuz puanı almanız takdirde çok rahat bir şekilde bu bölümde atamanız gerçekleşir arkadaşlar. Bunun yanında atanma koşulları neler? E, ehliyetiniz olması, ehliyetiniz olması önemli. Çünkü e, bu alandan mezunlar bu doğal afetlere giderken e, gerekli olan o vasıtaları kullanması da istenebiliyor. Yine bu vasıtaları kullanacak şoförler sizin aranızdan da seçilebiliyor. O yüzden ehliyetinizin olması önemli. Hatta E sınıfı ehliyetin olması çok daha önem arz etmekte.
Ee, burada çalışma, iş bulma olanaklarıyla alakalı ben bilgilendirmeyi yaptım. Yine aynı zamanda kaç yıllık olduğu, programın amacıyla alakalı kısa bir bilgilendirme de arkadaşlar buraya koyuyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Oradan okuyabilirsiniz. E, kafanıza takılan soruları arkadaşlar yoruma yazın. Ben yine buradan cevaplamaya çalışırım. E, beğenip abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.